Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Suffa Ağaç Malzemeleri Bahriyeler Tekstil'den. Epeydir merak ettiğim bir ürün vardı. Bunu ben pandemiden önce alacaktım. Geçen Mart'tan beri. Çin menşeili bir ürün. Alibaba'da bolca bulunuyor. Bu Puluz marka yazan var. Dayatek yazan var. Bilmiyorum bizimkinin içinden hangi marka çıkacak. İnternette herkes çeşit çeşit yazmış. Bu 2 metreye 120'ye 80 ürün çekim çadırı var. Büyük. Bizim gibi giysi imalatı yapan işte moda, tekstil hazır giyimle uğraşanlar için hızlı bir şekilde ürün çekip fazla uğraşmadan çilekli bir ürün çadırı. Bunu sipariş ettik Trendyol'dan. Şimdi sizlerle beraber kutu açılımını yapacağız. Trendyol'da en iyi fiyatı veren mağazadan aldık. Mağazanın ismi şu an aklımda değil. 1990 TL'ye geldi kargo dahil. Evet, şimdi buradan başlayalım. Bismillah, fazla şey yapmadan olur ki beğenmeyiz. Güzel, gayet güzel paketlemiş adamlar. Dışını pat patla sarmışlar, içi koli. Gayet de kalın. Çok hızlı geldi ürün bu arada. Bir günde dün akşam saat 4'te sipariş geçtim. Akşama doğru bugün saat 12'de sürat kargoyla buradaydı ürün. Yani mağazayı da bu konuda mağaza bilgilerini aşağıya linkini atarız. Kendilerini tebrik ediyoruz. Gerçekten arkadaşlar hızlı bir çalışma yaptılar. Üstünde Jui No 414 yazıyor. Avrupa Birliği standartları EU yazıyor. Evet, ürünün kendi orijinal taşıma çantasıyla beraber. Evet, Puluz bakınız. Dediğim gibi bu markada herhalde birbirlerini şikayet ediyorlar. Telif olayı var saçma bir şekilde. Aynı ürünü başkaları da koyduğu zaman şöyle görün, gayet güzel portatif taşıma çantası var. Puluz marka. Şimdi şurada açalım. Evet, gayet mukavemetli. Çadırın dış kumaşı ağır. Güzel, branda gibi neredeyse. Evet, ledler burada. Çıtalar burada. Arka Fon kartonu.
Yakın çekim alalım mı hocam?
Ledleri tutturma klipsleri. Köşe bentler. Kendi iskeleti. Ledlerin ayarlamalı kumandaları. Hem de kaç tane? 3 tane. Maşallah. Gayet güzel. Burada kurulumunu gösteriyor. Ölçülerini gösteriyor.
Kes şimdi. Şimdi kurulumu tamamladık.
Sen söyle bana, ben bir daha geldim.
Işığı taktık.
Normal kavanozu bu kadar.
Standart kavanoz olsun mesela.
Evet arkadaşlar, ayağa kaldırıldı, kaldırdık. Kısmen tek başıma kurdum ama tek başınıza olmuyor. Yani iskeleti kurabiliyorsunuz da şu kaplama giydirmeyi tek başınıza yapamıyorsunuz. Bu da oldukça mukavemetli, güzel bir malzeme. Öyle yırtılmaz, bir şey olmaz. Sağlam yani. Evet arkadaşlar, ayağa kaldırıldı, kaldırdık. Kısmen tek başıma kurdum ama tek başınıza olmuyor. Yani iskeleti kurabiliyorsunuz da şu kaplama giydirmeyi tek başınıza yapamıyorsunuz. Bu da oldukça mukavemetli, güzel bir malzeme. Öyle yırtılmaz, bir şey olmaz. Sağlam yani. Arkadaşlar, herkese tekrar selam. Videonun sonuna geldik. Aleti kurduk. Gördüğünüz gibi şu an telefonla gidiyorum. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. Telefonumuz Samsung A51. Bizce gayet başarılı. Biz denedik. Profesyonel kamerayla arkadaşla beraber. Verimli. Çok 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 üst seviye bir beklentiniz yoksa orta seviyede, yani sanal pazar yerlerine özellikle ürün yüklemek istiyorsanız kesinlikle kullanabileceğiniz, tercih edebileceğiniz bir ürün. Biz denedik, kurduk. Kurulumu da gayet basit, kullanımı da basit. Burada 3 tane bu şekilde bar var. Işığı da istediğiniz gibi arttırıp eksiltebiliyorsunuz. O da güzel. İptal edebiliyorsunuz. Burada softbox etkisi oluşturmak için üstünde kumaşlar var. Kumaş parçaları var. Bunlar buraya cırtlı bir şekilde takılıyor, çıkartılıyor. Bu şeyler hareketli. Ayaklarıyla ışıklar ileri geri yukarı aşağı oynatılabiliyor. Yani bize gayet kompakt, kolay kullanımlı, basit, fiyatı iyi, fiyat performans diyebileceğimiz esnaf işi bir ürün. Biz kendi adımıza tavsiye ederiz. Bu paraları eder. Yani şu kadar ışığı zaten 6 tane LED'i toplayın. Şu şeylerle beraber şunu bunu yapın. Arkasında kendi içinde gelen şey de var gördüğünüz gibi. Fon kağıdı da var. Bizce gayet başarılı. Almayı düşünüyorsanız bir faydası olursa bu video için. İzlediğiniz için de teşekkürler.